Kısa kısa makine dinamiği konularına geçmeden önce hatırlatmak istediğim birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi kanalıma abone olmanız, bir diğeri ise yayınlanan videolardan anında haberdar olmanız için bildirimleri açmanız ve bir diğeri de elbette ki arkadaşlarınızın da bu videolardan yararlanmasını sağlamak amacıyla bu videoları paylaşmanızdır. Dinamik kuvvet analizi, ağırlık merkezi, kütle ya da kütle merkezi. Daha önce bahsettiğimiz gibi dağıtılmış bir kuvvet söz konusuysa, hacimde dağıtılmış bir kuvvet söz konusu. Ki küçük küçük kütleciklerden oluşmuş şeklinde düşünebiliriz. Dolayısıyla kütlenin her bir parçacığına etki eden yerçekim kuvveti ise yoğunlaştırılmış kuvvetin kendisine ağırlık ve ağırlık merkezinde bu kuvvetin etki etmiş olduğu noktaya ağırlık merkezi veya kütle merkezi denildiğinden bahsetmiştik. Şimdi de bu kütle merkezini nasıl belirleriz? Kısaca ona bakacağız. Büyük ihtimalle bu konuyu statik ya da dinamik derslerinde işlemiş olma ihtimaliniz yüksek. Örneğin bir nesnemiz olsun. Farz edelim ankastre kiriş. Bu ankastre kirişi aslında sonlu parçalara bölebiliriz. Sınırlı parçalara. Örneğin şöyle. Diyelim ki üç parçamız var ve bu, bu noktaya da diyelim ki maddesel nokta olarak ifade edelim. Bu bölmüş oldukları. Dolayısıyla üç tane maddesel noktamız var ve bu üç tane maddesel noktamız gördüğünüz gibi bir doğru boyunca sıralanmış vaziyette. Ağırlık merkezini bulmak istersek ki ağırlık merkezi de bu konumda olduğunu varsayalım. Elbette biz M bir kütlesini, M iki kütlesini ve M üç kütlesini ve aynı zamanda onların herhangi bir koordinata göre ki burada başlangıç noktası olarak burayı seçmişiz. Dolayısıyla buraya göre konumlarını da biliyoruz demektir. Ağırlık merkezini ya da kütle merkezini bulurken kütlenin birinci momentini kullanıyoruz. Dolayısıyla birinci kütle momenti kavramı normal olarak bir cismin kütle merkezinin bulunmasında kullanılıyor. Eğer bizim sistemimiz bu şekilde ise kütle ağırlık merkezini o halde nasıl bulabiliriz? Maddesel noktalardan oluştuğu için x bar, x üzeri bar ki bu ağırlık merkezinin konumunu gösteriyor. Çarpı sistemin toplam kütlesi ki bu sistemin toplam kütlesi M bir artı M iki artı M üç olacak ki bu bir moment olacak. Az önce ifade ettiğimiz gibi kütlenin birinci moment kavramı kullanılıyor demiştik. Eşit olmalı. Bu kütleciklerin yaratmış oldukları aynı noktaya göre moment. Burada elbette O noktasına göre bir moment aldık. Bu moment cismin yoğunlaştırılmış diğer bir deyişle bileşke kuvvetin etki etmiş olduğu G noktasına olan uzaklık çarpı toplam kütle eşit olmalı. Kütleciklerin yine aynı noktaya göre yaratmış olduğu moment. O halde x bir M bir artı x iki m iki artı x üç m üç'e eşit olmalı. Bu denklemi düzenleyecek olursak ağırlık merkezinin konumu eşit olmalı. bir M bir x iki artı x üç bölü toplam kütle. Toplam kütleye M bir, M iki ve M üçün toplamı. Bu denklemi sınırlı toplam şeklinde yazmak mümkün. Dolayısıyla eşittir toplam i eşittir birden ne kadar bu şekilde yazmak mümkün olur. I kütle konumu çarpı bölü toplam M I kütlesi şeklinde yazabiliriz. Ve bu denklem bize ağırlık merkezini verecek. Eğer sonsuz sayıda bölümtleme yapacak olursak sonsuz sayıda bölme yapalım. Yani i eşittir birden sonsuza kadar gidecek. O zaman bu denklemimiz elbette integral denklemine dönüşecek. Çünkü bu toplam işareti, bu da toplam işareti, bu sınırlı toplam, bu da sonsuz, sınırsız sayıdaki toplam işareti demektir. O halde x çarpı D M elbette çok küçük olacak, yani çok küçük miktar bölü yine toplam işareti çok küçük kütle şeklinde yazmak mümkün. Dolayısıyla eğer çizgisel bir dağılım varsa bu denklemi ne yapabilirmişiz? Kullanabilirmişiz. Eğer alan dağılımı söz konusuysa, yani bir düzlemde kütle dağılımı. Bir önceki örneğimizde bir ankastre kiriş verdik veya bir çubuk olabilir veya bir plaka şeklinde bir malzememiz olabilir. Bu sefer de alanda dağılım. Yine ağırlık merkezinin noktasını nasıl belirleyebiliriz? Yine sınırlı sayıda eğer kütlecik söz konusuysa o zaman aynı şekilde x ekseni için yazmış olduğumuz denklem burası için de geçerli olacak demektir. i birden e kadar toplam n. Elbette burası da y koordinatındaki ağırlık merkezi bulurken de elbette bu yazmış olduğumuz denklemin bir benzeri i eşittir y i çarpı i ki hacimsel bir dağılım söz konusu olabilir. Elbette bu sefer G noktasının z ekseni üzerinde de bir bileşeni olacak. Dolayısıyla ağırlık merkezinin konumu z ekseninde benzer şekilde yazılabilir. Bu denklemleri sonsuz sayıda maddesel nokta olduğunu kabul ki o zaman cismimizin şeklinde düşüneceğiz. I M olacak eşittir. Elbette I N buradan da rho çarpı D Z şeklinde mümkün olacaktır. Denklemimiz integral x eksenine olan x eksenine olan mesafesi olacak elbette.
G M Z. Elbette şunu biliyoruz. Cismin kütlesi eşittir integral D M. Ki bu, bu denklem gördüğünüz gibi D M yerine eğer bunu yazacak olursanız M eşittir integral rho çarpı x çarpı z şeklinde. Dolayısıyla üçlü integralden bahsediyoruz. Hesaplamak için üçlü bir integral kullanmak durumundayız. Elbette cismin matematiksel olarak sınırlarını tanımlayabiliyorsanız bu integrali kullanarak cismin kütlesini belirlemeniz mümkün.